Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Söylediğim hiçbir sözden.
Artık korkak olmadığını biliyorum.
Korkmuyorum.
O zaman söyle.
Seni
Temas yok.
artık tek engel burası. Tek engel bu parmaklıklar.
Güney.
Her ne olursa olsun. Buradan çıkınca bir daha seni hiç bırakmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Görüş bitmiştir tutuklular koğuşlara.
Biraz daha
Görüş bitti. Hadi Cemre.
Annemi yalnız bırakma.
seni seviyorum.